Evet, Oyunza kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bugün bakalım. Bugün harika tekneler kullanacağız. Harika araçlar kullanacağız ve ben kaptan oluyorum. Evet, aynen doğru duydunuz. Kaptan oluyorum.
<laughs> Nereye geldik böyle? Aa, bu da kim? Belki de bu oyunu yapan kişidir. Evet olabilir. Sen mi yaptın bu oyunu? Çok güzel bir oyuna benziyor arkadaşlar. Bakalım bu oyunda bizi neler bekliyor.
Şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz böyle çok daha fazla video gelir. <laughs> Şimdi ben kaptan olduğuma göre bu teknelerin hepsini kullanabilirim. Bakın, hey, işte bunu kullanacağım. Çok güzel. Ay, suya düştüm ya. İnanamıyorum arkadaşlar, suya düştüm. Şimdi kaptan olmanın birinci kuralı arkadaşlar.
Vay, rengarenk her taraf rengarenk. Acayip bir yere geldim. Haha, nasıl çıkıyorum, nasıl zıplıyorum. Demek beni yakalayacaklarmış. Scary Teacher kimse yakalayamaz. <laughs> Scary Teacher hepsini kovalar. Çok güzel. Hala videoyu beğenmeyenler kalmış arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki Oyunza kanalında böyle çok eğlenceli oyunlar var. Şimdi şöyle karşıya geçene kadar siz de biraz muhabbet ettik ama artık oyun zamanı. Şimdi bakalım buralarda bizi neler bekliyor. Gerçekten çok güzel evler var. Acaba kralın evine gidebilecek miyiz? İnanamıyorum, kralın evine belki de buradan gidilir. Çok uzun, çok...
Tabii ki de bir gemiyi sürebilmektir. <laughs> Hemen bir gemi sürelim. Bakın bu bir yat, bot, artık ne derseniz deyin. Çok güzel bir tekne. Ve şimdi bunda karşı dağlara gidiyoruz. Resmen kaptan oldum ya. Ama hiç mürettebatım yok. Çalışanlarım yok. Evet arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Unutanlar varsa şu anda izlerken videoyu aşağıdan hemen beğenebilir.
Kocaman bir haritaya, map'e benziyor arkadaşlar ama umarım ki yapacağız bu işi. Scary Teacher'la her şeyi başarırız. Şöyle hop. Hayır arkadaşlar, hayır, hayır. Kendimi çekmem lazım.
Hadi dostum, hadi yaparsın. Sen kendini Scary Teacher mı sanıyorsun bu arada? Sen Granny'sin dostum.
Ay, kafam karıştı. <laughs> Tabii ki de ben Granny'yim. <laughs> Ama Scary Teacher'a benzediğimi söylüyorlar.
Evet evet, biraz benziyorsun Scary Teacher'a, haklısın. Nasıl çıkabilecek misin peki buraları?
Merak etmeyin, ben buraların hepsini çıkarım. Şöyle bir tane çıktım, bir tane çıktım. Hop, kendimi çekiyorum. İşte bu kadar basit. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Buradan çıkmam lazım. Çıktım yukarı. Hop, aman dostum dikkatli ol.
Dostum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ay, kafam karıştı. Kusura bakmayın. <laughs>
Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok. Şimdi şu tarafa gideceğiz gördüğünüz gibi. Hadi oraya çekelim bakalım. Dön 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 tekneciğim dön. Aa, bu ne kadar şeymiş. Dönmüyor arkadaşlar. Of of of, kolum nasıl titriyor. Bak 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 bak. Of, fena yoruldum ha.
Hadi kendini çek yukarı. Sen başarırsın, oradan çıkabilirsin. Tamam tamam, merak etmeyin, çıkacağım çıkacağım ama kendimi çek. Heh, işte kendimi çekmeyi başardım. Çok güzel. Şimdi kendini zıpla. 3, 2, 1 zıpla. Of, tuttum tuttum, hiç merak etmeyin. <laughs> Şimdi şu aradan mı geçsem? Hayır, aradan geçemiyorum. Ne yapacağım? Zıplıyorum, zıpladım. Hayır. Kafam sıkıştı. Bu ne ya? Kafam sıkıştı buraya. Ha, ne yapıyorsun dostum? Granny ya. Granny nereye sıkıştın öyle? Aa, bu ne ya? Aa, sen de kimsin bakayım? Ben oyuna yeni geldim. Aa, Scary, yani pardon. <laughs> Granny ne yapıyorsun sen burada? Yani bu kim? Bilmiyorum ki. Sen kimsin çocuğum? Ben bu oyuna yeni geldim. Nasıl oynayacağımı bilmiyorum. Bak şimdi çok kolay. Yani kolay değil ama biraz zor. Bak şöyle zıplayacaksın karşıya. Hadi zıpla. Hayır, beni atmayın. Hayda. Kardeşim bu da oynamayı bilmiyor ki. Granny ne yapıyorsun? Herkes senin kadar iyi oynayamaz ki bu oyunu. Biliyorum ama baksana ne yapıyor. Hadi çocuğum, sen gitmeyeceksen ben gidiyorum. Siz gidin, ben arkanızdan geleceğim. Şöyle gidiyorum. Git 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 git. Çok iyi çok iyi çok iyi. Harika gidiyorum arkadaşlar. Şu an var ya süper gidiyorum. Harika. Devam et devam et devam et. Oo, dikkat et dostum, oraya gitme. Aman dostum ya. Ne yaptın dostum, oraya gitmeyeceksin. Şimdi şöyle ayarlayayım. Nerede nerede? Ha işte şurada. Şöyle ayarlıyorum. Şöyle. Ha. Tamam. Haydi bakalım gidiyoruz. Ve işte geldik. Küt. Vurdum arkadaşlar. Karaya düştük. Şimdi hemen bu toprağa inmemiz lazım. Aman dostum dikkat et. Ya merak etmeyin, ben kaptan oldum. Şöyle zıplıyorum, hop tuttum. Ve işte ana karaya ulaştım. Kaptan oldum. Çok güzel be. Vay vay vay, nerelere geldim ama hiç burada yerleşim yeri yok. Burada yaşayan insanlar yok. Galiba burada kimse yok arkadaşlar. Buradan gitmem lazım. Umarım teknem... Eyvah, teknemi bağlamayı unuttum. Ben nasıl kaptanım böyle? Teknemi bağlamayı unuttum. Koş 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 koş. Peki hadi bakalım önce kim gidecek? <laughs> Tamam şimdi şöyle geldim şöyle. Hadi hadi hadi, geç kaldın ama çabuk ol biraz. Tamam tamam, merak etmeyin, geçeceğiz dedik ya yahu. <laughs> Şimdi kendimi şöyle çekiyorum. Çek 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 çek. Heh, süper. Karşıya zıpladım. İşte bu sefer başaracağım. Bu sefer asla bırakmayacağım. Aferin sana, aferin. Şimdi nasıl karşıya geçeceksin peki? Of, işte bunu düşünmeye başladım. Nasıl geçeceğim? Tutamıyorum ki daha. Hadi dostum yaparsın sen bunu, hiç merak etme. Tamam, başaracağız biz bu işi, başaracağız. Granny buradan geçmeyi başaracak. Scary Teacher başaramamış ama Granny başarabilir. Granny Scary Teacher'dan daha iyidir. Şimdi şöyle kendimi çektim yukarı. Ama hadi dostum, sürekli kaçırıyorsun. Of, biliyorum biliyorum ama nasıl çıkacağımı bilemiyorum. Şöyle çıktım. Buraya mı atlayacağım? Hayır hayır, sakın oraya atlama, orası değil, diğer taraf. Tamam, geldi mi?
Ben sana söyleyeceğim birazdan. 3, 2, 1, hazır mısın? Zıpla. Tamam zıpladım, of. Geldim işte bak. <laughs> Nasıl çıktım ama? Harikasın ya. Gerçekten çok iyi çıkıyorsun. Hadi bakalım buradan zıplamayı başarabilecek misin? Ah, çıktım. Teknemizi bağlayalım. Of, Allah'tan teknemiz gitmemiş arkadaşlar. Yoksa var ya bütün yolu yüzerek geçerdik. <laughs> Şimdi bu arada Oyunza kanalına abonesiniz değil mi arkadaşlar? Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Her gün her hafta yeni videolar geliyor arkadaşlar. Böyle çok daha eğlenceli videolar olacak. Şimdi şöyle dönüyorum. Dön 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 dön. Aman dostum dikkat et, ne yapıyorsun? Çevir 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 çevir. Hadi çok iyi. Çevir çevir çevir. Hadi süper süper süpersin dostum. Çok iyi gidiyorsun. Aferin. Aa, of olmuyor. En iyisi ben şöyle yapayım. Biraz ilginç olacak ama. <laughs> Bakın böyle suda olduğumuz için çok da hafif olduğu için dönebiliyor. Şöyle döndüreyim biraz. Şimdi nereye gidelim arkadaşlar? Bence o büyük geminin oraya gidelim ve büyük gemide harika eğlenceli oyunlar oynayalım. Bakın şöyle gidiyorum. Bas gaza dostum. Evet çok iyi. Çok iyi, ben sana dedim Scary Teacher'dan iyidir Granny. Aferin aferin, gerçekten de öyle. Ay son anda tuttum ha, tutamıyordum bak. <laughs> Şöyle kendim biraz yukarı çekeyim. Şöyle çek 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 çek. Aa, basketbol potaları mı var orada? Evet evet, basketbol sahasına geldin şu anda. İnanmıyorum, basketbol. Aferin sana, hadi bakalım top at. Nasıl atacağım, böyle mi? Elimle hop. Şöyle hoppala. Aa, bu beni attı. Aa, nasıl bir platform o acaba? İnanmıyorum, böyle bir platform. 3, 2, 1 atıyor. Aa, demek böyleymiş. O zaman ona göre oynaman lazım. Tamam tamam anladım. Şimdi geliyorum, üstünde duracağım. Smaç mı basacağım acaba? Evet smaç basacağım sanırım. Şöyle koyuyorum topu. Uç bakalım. Hayda, üstünde durmam mı lazım? Evet evet, üstünde durman lazım sanırım. Tamam o zaman üstünde duralım. Yok böyle olmuyor. Kesin olmuyor değil mi? Ama üstünde durunca beni de fırlatır bu. Ama bir şey olmaz, son anda atlarsın. İyi peki madem. 3, 2, 1 uç bakalım. Ay potayı ıskaladık, iyi mi? <laughs> Şu anda hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Aman dikkat, aman dikkat. Evet süper süper. Vay be, nerelere kadar geldik ya. Acaba şuralara gitsek mi? Ama orada hiçbir şey yoktur ya. Sanmıyorum arkadaşlar. Buralarda yaşayanlar yokmuş. O zaman ben gemime geri döneyim ve büyük gemimle belki bir yerlere giderim. Evet şimdi şöyle şunu tutacağım. Şöyle tutuyorum arkadaşlar. Hadi dostum, çok az kaldı, çok az kaldı. Hadi hadi, merak etme, geçeceksin sen bu işi Recep. Hadi Recep, yaparsın sen bunu Recep. Çok güzel arkadaşlar, Recep kaptan oldu. Ve Recep'i şimdi asıl büyük gemiye götüreceğiz. Hadi bakalım. Şöyle hop çıktım. Ben buraya nasıl çıktım ya? Heh, işte hop ana karaya ulaştım. Gerçekten çok eğlenceliydi ya. Bayıldım ben bu işe arkadaşlar. Çok sevdim burayı, çok. Şimdi yeni yerler keşfetmenin zamanı. Ay Suya düştüm ya. Olacak iş değil arkadaşlar. Ama karşıda ne var? Görmüş oldum. Evet, görmüş oldum. Ay maalesef olmadı ya. Potayı ıskaladın. Hepsini atman lazım.
Of, bu da çok zor oyunmuş. Ben basketboldan ne anlarım ki? Ben basketbol bilmem. Şöyle 3, 2, 1. Of, smaçı kaçırdım yine ya. Of.
Hadi hadi yaparsın. Diğer topları da dene.
Bakayım. Ay buraya top gelmiyor mu? Of. Ay buraya top gelmiyormuş. En iyisi şuraya gidelim. Şuradaki top atayım. Aa, bir polis istasyonu. Polis yeri. Şimdi bakın. Polis karakolu işte, karıştırıyorum. Şimdi şöyle koydum. Bekliyorum. Smaç basacağım. 3, 2, 1. Galiba olacak. Hop küt. Ay ben smaç oldum ya. <laughs> Ben smaç oldum ama top smaç olmadı. Gerçekten çok komik.
Şimdi arkadaşlar bakalım buralarda neleri keşfedeceğiz. Acaba yukarılarda ne var? Şöyle hemen kendimi çekiyorum. Bakalım buralarda neler varmış. Aa, bu da ne böyle yemyeşil bir şey var burada. Aa, mancınıklar var, mancınıklar var arkadaşlar. Belki de bu mancınıkları kullanacağım. Evet, merak ettiniz değil mi? Ben de çok merak ettim. Aa, burada bir tane tekne varmış ya. Bunu nasıl kullanacağız ki? Bunun pervanesi buraya takılmıştır. <laughs> İşte bir tane mancınık var. Bu mancınığı alacağım. Bu mancınığı şöyle çeviriyorum. Çevir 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 çevir. Hop, önce bir tane top alalım. Bunu karşıya fırlatacağız. Aa, ne kadar hafifmiş ya. Ben kocaman kaya sanıyorum. Bu bildiğin balon gibi top arkadaşlar. <laughs> Evet ya, pardon yani hep karıştırıyorum. Scary Teacher sanıyorum seni. Evet Granny'cim, gerçekten de öyle oldu ve maalesef atamadın ya. Of of.
Granny bu işi başaramadı. Her şeyi başarır ama bunu başaramadı. Acaba şuradaki bölüm ne?
Galiba o kralın yatağı.
İnanmıyorum. Kralın odası burada mı?
Evet evet, olabilir. Burası galiba.
Ya of, bu kocaman yerin krallığı burada demek. Ama çok basit, güvenlik korumalar yok.
Bu iyi uçmaz ama neyse, bakacağız artık. Şimdi şunu şöyle tuttum. Çok güzel. Biraz daha çevirsem mi? Yok ya, boş ver. Hadi uçur bakalım, nereye gideceksin? Uç bakalım. Ayda çok az gidiyormuş bu ya. Hop, suya düştü, iyi mi? <laughs> Tamam arkadaşlar, bunun çok fazla gitmediğini anlamış olduk. Ama bir şey deneyeceğim. Kendimi deneyeceğim. Bakalım ben Recep ne kadar uzaklara gidiyor arkadaşlar. Şimdi Recep'i uçuracağız. Hazır mısın dostum? Hazırım hazırım, hiç merak etmeyin. Çok hazırım. Şimdi şöyle gel bakalım. Tamam. Şimdi zıpla. Hop, 3, 2, 1, uçuyorum. Kral burada değil demek ki Granny.
Of, olabilir. Hemen gidelim onun yerine bakalım. Demek korumaları burada değilken biraz bakalım nasıl bir yeri varmış buranın. Wow, çok güzel bir yere benziyor.
Evet ya, acayip bir yer burası. Neymiş burası böyle?
İnanmıyorum, çok güzel. Kraliyet odası burası demek. Çok rahattır burası. Bakalım şöyle koltuklara çıkalım. Aa, yatağı varmış. Oo, zıpla zıpla, çok rahat. Gerçekten burayı sevdim. Bakalım bir dahaki bölümde krallığın diğer bölümlerini geçebilecek miyiz?